İyi Parti'de seçim yenilgisinin ardından başlayan kriz derinleşti. Meral Akşener istifasını isteyen, aralarında parti kurucularının da yer aldığı yedi ismi kesin ihraç talebiyle disipline sevk etmişti. O isimlerle ilgili nihai karar için Merkez Disiplin Kurulu'nu topladı. yedi ismin partiden ihraç edilmesine kesin gözüyle bakılıyor.
Affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim. Billahi affetmeyeceğim.
Dediğini yaptı. Kendisini eleştiren yedi muhalif ismi affetmediği gibi partiden atmak için düğmeye bastı. Seçim yenilgisinin ardından Akşener istifasını isteyip kendisine bayrak açan muhalifleri kesin ihraç talebiyle disiplin kuruluna sevk etmişti. Merkez Disiplin Kurulu da Akşener'in isteği doğrultusunda son kararını vermek için toplandı.
Artık bu partide şımarıklık bitmiştir. Hadsizlik bitmiştir. Saygısızlık bitmiştir. Herkes haddini bilecek.
Akşener'in İyi Parti'yi kurarken birlikte yola çıktığı Ethem Baykal, Sevinç Gümüş, Tamer Kayaalp, Musa Ertuğan, Günay Kodaz ve İsmet Koçak'la bir dönem A takımında yer alan Arzu Önşen ihracı istenen isimler.
Biz şu anda emin olun ki onun genel başkanlığında yola çıktığımız için pişmanız. Biz de diyoruz ki İyi Parti Meral Akşener'siz yoluna devam etmeli. Çünkü Meral Akşener iyi bir idareci, iyi bir genel başkanlık yapamadı.
Heba olan bir beş sene var. Kendi dediği gibi itaat et, rahat et. Aile içerisindeki e, despotluğunu partinin içinde de uygulamaya çalıştı. Parti içerisindeki tiranlığa dönüştürdü. Meral Hanım'ın tutumunu e, tek adamlık diye kabul ediyoruz.
Kulislerde Akşener'in seçim yenilgisinin ardından parti içinde yaşanan krizi bastırmak için ihraç kararını verdireceği konuşuluyor.
Davayla geri döneceğiz. Biz döndüğümüzde, davayla geri döndüğümüzde Meral Akşener orada olmayacak. İnan, inan olsun bırakmış olacak. Siyaseti bırakmış olacak.
İyi Parti'yi, İyi Parti'nin sahiplerine, emektarlarına bırakmasını, istifa etmesini istiyorum. Çok ciddi emeklerimiz var. Helal etmiyoruz. Kendisinin istifa ederek İyi Partililerden özür dilemesini istiyoruz.
Akşener ise tüm mesaisini yirmi altı Ağustos'ta yapacağı konuşmaya ayırdı. Orada da partililere ihraçlar üzerinden gözdağı vereceği söyleniyor.